Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bakan Vedat Bilgin yine işçiye ve memura reform yapacaklarını açıkladı. Reformlar gele gele hiçbiri bitmiyor arkadaşlar. Ayda bir reform geliyor. Hayırlısı olsun hakkımızda bakalım. Detayları gelin birlikte bakalım. Bakan Vedat Bilgin kamuda kamu personelleri için memur ve işçiler için reform yapacaklarını açıkladı. Bakan Vedat Bilgin seçimleri halinde memurlara ve işçilere reform yapılacağını açıkladı. Memur maaşları en az 22.000 TL olacak. Memur maaşlarının 22.000 TL olacağını hatırlatan Bakan Bilgin, kamu personel reformuna değinerek şu açıklamayı yapmış. Kamuda bizim çalışanlarımızdan birisi olan sözleşmeli personel konusu vardı. Sözleşmeli memurlara kadro verdik. Artık sözleşmeli memur çok özel alınacak. Nükleer enerji uzmanı mı diyelim, ona mevcut memur maaşlarıyla bulamıyorsunuz. Özel sözleşme imzalayacaksınız. Onun dışında sözleşmeli kadroyu dönüştürdük. Aradaki farkları düzenledik. Parlamenter sistemle kaynaklanan sorun var. 33 çeşit sözleşmeli uygulaması vardı. Bu fevkalade büyük sorundu. Devlet Bakanlığı kurmuş, kanun çıkarmış, ek madde yazdırmış, personel almış, işinden çıkılmaz haldeydi, onu düzenledik. Kamu çalışanları arasında eşitsizlik var. Bu statülerin eğitime, tecrübeye, başardıkları sınava göre yeniden düzenlenmesi lazım. Kamu personeli reformuna ihtiyaç var. Yasaya dönüşerek altyapısını hazırladık. Bir dahaki dönemde hayata geçireceğiz demiş. Bakalım kutudan ne çıkacak arkadaşlar? Statüler değişecek diyor. Eğitime, tecrübeye ve başardıkları sınava göre yeniden düzenleyeceğiz diyor. Kamu çalışanlarının statülerini arkadaşlar. Yasayı da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca yapacağız diyor. Bakan Bilgin, bakalım neler olacak. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi kanalı takip edin. Bildirim zilini açın ve bizi Instagram'dan takip edin. Linki videonun altına ekledim. Instagram'a da gelin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.